Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RLCraft'ın 5.
ZLK.
bölümüne devam ediyoruz, değil mi Cihan abi?
Evet. En son ölmüştük.
Evet. Ve de video başlamadan önce birkaç eşya aldık. Çünkü gerekliydi arkadaşlar. Çünkü ben nerede öldüğümüzü hatırlamıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız Cihan abicim?
Tekrardan oraya Allah kahretsin. Patlama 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 patlama.
Garip. Patlama lütfen. Bu güzelim evi patlatma. Sen patlama, biz kendimiz öldürelim seni. Değil mi Cihan abi?
Gerizekalı evet. Oh! Aa, beni aldı götürüyor. Öldürdüm, havada öldürdüm, gördün mü?
O neydi? Ya yürü git be. Değil mi?
Ah!
Ya bir de inşallah. Cihan abi. Dışarı çıkma. Görmedin mi canavarları? Arkadaşlar görmediniz mi yaratıkları?
Bir dakika, o malzemelerimi alacağım ben. Gıcık oldum.
Cihan abi sen gördün mü o yaratıkları?
Bunlar ne ya?
Ya ne işi varlar, ne işi, değil mi?
Evet.
Biz hepsini öldürmemiş miydik?
Hepsini öldürüp öldürüyorum. Yeniden doğuyorlar. Ne ölmese.
Bir de nereden doğuyorlar? Her yer ışıklı. Değil mi? Değil mi Cihan abi?
Evet abi. Her yerden çıkıp geliyorlar.
Biz istersen bir yerine sıfıra geçmeden şunları öldürelim.
Evet öyle yapalım, yoksa bunlar uyutmayacaklar bize.
Yok ya, harbiden uyuyamıyoruz. Bak, bakar mısın? Kuş bile burada. Cihan abi herhalde evin içinde de vardı.
Creeper nerede? Creeper evin içine düştü galiba. Şuna bakar mısın ya? Şu yaratığın pislik.
Cihan abi yukarıda da var orada. Gördün mü?
Pisliğe bakar mısın? Bize izin vermiyor, biz yatalım ya.
Cihan abi herhalde bu şeydi ya. Aa, bak orada da var.
Abi bize izin verin, ben yatmak istiyorum ya. Çıksana evimden ya.
Akşam akşam sinirlerimizi bozdunuz. Değil mi?
Ne güzel yatıyordum ben evimde mışıl mışıl.
Cihan abi bir şey söyleyeceğim. Herhalde bir yaratık daha vardı değil mi? Gördün. Vardı.
Ya.
Vardı dedim.
Abi bu ne, bu ne?
Her yerden çıkıyor bunlar Can abi, ben dedim ki. Bir kontrol et, vardı orada canavarlar. Yukarıda varmış.
Abim yoklar işte. Bak yok.
Yukarı.
Yok hani yoklar, yok.
Hayır, o canavardan bahsediyordum.
He.
Biraz önce o canavarı görmüştüm ben. Arkadaşlar arada oyun şeyi oluyor. Hani öldüğümüz zaman şey yapıyoruz ya, evin içi gözüküyor. Ya Cihan abi zombi vardı zaten.
Uyuyup devam edelim. Aha.
Arkadaşlar Game Mode 1'e geçmek zorundayız çünkü mecburuz.
Nerede? Nerede anlamıyorum.
Bilmiyorum ki ya.
Bir evin içini gezsene. Yaratık var mı? Oo, bu ne? Siz de şov yapıyorsunuz.
Abi bunlar ne böyle? Bunlar ne? Siz nesiniz böyle?
Cihan'a bir de dop dolu kuşlar.
Şunlara bak. Tiplere bak. Hareketlere bak maymunların. Herhalde bunlar etki etmez oradan buraya. Eve bakayım, evin içinde var mı? Herhangi bir yaratık.
Bence de bak ya.
Evet, evde yok.
Patlamıyor değil mi?
Game mode'dayken patlamıyor dedi. Oğlum, <laughs> oğlum siz sıkıntılı mısınız?
Ya harbiden sıkıntılı mısınız?
Minecraft var.
Ama arkadaşlar çok gerçekçi yapmamışlar mı görünüşleri? Değil mi? Biraz daha gezelim mi? Ya sen nesin? Değil mi? Sen nesin?
Allah aşkına çıkın gidin lan.
Sen nesin Can abi, dışarı çık. Seslere bak. Diyor. Ya oğlum siz gıcık mısınız?
Uyuyamadık he. Uyuyamadan gün bitti.
Harbi uyuyamadan. Aa, bizim güzel perimiz buradaymış. Ya bir şöyle bakalım yakınlara. Slime'ın ne işi var burada? Şu sirenlerle karşılaşmak istemiyorum. Atları siren arkadaşlar. Cenab nerelere gittin? Evi mi kaybettik?
Bilmiyorum ki, sis var ya, göremiyorum önümü.
Ama herhalde evi kaybettik.
Yok yok, bir hiçbir şey.
Herhalde harita yüklenmediği için arada kasıyor arkadaşlar. Harita yüklenmedi ya. Değil mi Cihan abi? Harita yüklenseydi böyle kasmazdı. Gemot bile geçme. Gemot sıfır.
Beni yer mi bu acaba? Bu kadar mesafeden şimdi merak ediyorum.
Sıfırdı. Yo, zararsızmış. Değil mi?
Dibine git bak bakayım, görürsün zararsız.
Gözünün ortasında olursa da. Dibine gitsene. Sen bize mi bağırıyorsun lan? Değil mi Cihan abi? Geliyor Cihan abi. Kesin gelecek. Ha, gelmemiş. Ama lan.
Cihan abi dikkat et, sirenlere yakalanmayalım. Ya arkadaşlar bir kere siren o yaratıklar neydi? Kendilerine doğru bize çekiyorlardı değil mi Cihan abi?
Sirenler onlardı işte. Siren onların adı. Deniz kızları değil aslında onlar. Siren.
Yani ama deniz kızıya benzer bir şeyler.
Ha, deniz kızı gibiler ama değiller.
Ama deniz kızından daha farklı bir şey.
Evet. Bak şimdi çekecekler bizi yine. İzle. Biraz da çek. Şimdi etkileri altına girecekler.
Çığlık atabilirim.
Aynen öyle. Şarkı söylüyor mı?
Hayır. Aa, söylüyorlar. Oy.
Aa bu ne bu ne bu ne bu ne bu şey bu. Aa bu bir şey.
Ne?
Bilmiyorum o bir şey.
Aa!
Ya.
Korktum. Cihan, arkadaşlar fark ettiniz mi? Cihan abi hep sayıları karıştırıyor.
Evet, hep bir yerine sıfır yazıyorum. Sıfır yerine bir yazıyorum.
Aynen. Cihan abi o şato nerede ben hiç hatırlamıyorum. Çünkü çok uzaktı değil mi? Yemin bir de çekmiyorlar değil mi bizi?
Neydi az önce beni yiyen? Sen miydin beni yiyen? Pislik.
Yok o değildi, o değildi. O yukarıdaydı, biz aşağıdaydık.
Ha.
Ya Cihan abi bunlar camı oradan nasıl çekiyorlar?
Ha hatırlıyor musun? Geçen seferki manzaramız.
Aa. Cihan abi bir şey soracağım. Bunlar camdan nasıl çekiyorlar? Arkadaşlar çok saçma yapmışlar. Bir de bak bak. Cihan abi bunların ağzı niye böyle?
Yine, şu an bize gözükmüyor ki o ağızların hepsi sağlam.
Yani kötüler mi? Gene ağzı.
Bak şimdi birazdan bak. Game mode. Bak çekecek şimdi yine.
Bunlar... Aa. Cihan abi. Gözleri de mi farklı bunların?
Abi bu ne bu ne?
Aa.
Aa.
Ama Cihan abi o yoktu ki orada değil mi? Cihan abi o arkadaşlar orada demir yaratık orada yoktu ki.
Evet birdenbire gelip gelip böyle şey oluyor.
Ya biz o yaratığı öldürüyoruz oradan geliyor. Biz o yaratığı öldürüyoruz oradan geliyor değil mi Cihan abi? Geldim bu arada söyleyeyim. Başka yere gidiyoruz. Başka yere gidiyoruz.
Hayır bebeğim, başka bir yere gitmedim.
Ha. Neredeler? Siz neredesiniz? Ya abi Gemot şey birdeyken bir şunları öldür istersen.
Bir de sesler çıkartıyor vurdukça. La la diyorlar.
Aha burada lan.
Burası neresi biliyorsun? La la diyor. Değil mi Cihan abi? Şarkı söylememez. Bu ne? Deniz kabuğu bu. Deniz kabuğu herhalde. La.
Aa bunlar buranın koruyucusu, öldürdüğümüzde yeni bir tane spawn oluyor. Bak bu yeni spawn oldu mesela.
Korucu mu?
Bir saniye bak şimdi göreceksin. Bir kılıç almam lazım.
Bu ne? Aa çok güzel bu sapan.
Bumerang.
Şimdi yeni bir tane spawn olacak değil mi?
Öyle tahmin ediyorum ama yok olmadı. İlginç. Çok ilginç hatta. Neyse malzemeleri toplayalım.
Kalkanımızı da alalım. Korunuruz. Acaba ne olacak bu sefer? Cihan abi acaba spawn oldu mu? Cihan abi onlar niye bizi acaba biraz önce çekmedi? İyiler miydi? Çünkü bize vurmadılar. Biz onlara vurduğumuz zaman vurdular.
Bilmiyorum.
Bence buradakiler iyi ya. Kötü değil. Diğerleri kötü bence.
Yani hepsi bizi öldürmek istiyor. İşte iyisi kötüsü mü var burada?
Haklısın. Acaba spawn oldu mu merak ediyorum. Ya niye spawn olsun ki?
Olmadı olmadı.
Spawner olsaydı. Cihan abi dikkat et.
Bu iyiymiş.
Bu ne?
Bize gece görüşü falan veriyor.
Aa. Cihan abi o şey. Hadi hatırlarsanız arkadaşlar diğer bölümde de onlar bize şey yapmıştı. Herhalde o yaptı. Değil mi Cihan abi? Bence o yaptı.
Evet.
Ama biz onu görmemiştik ki.
Buraların sahibi ben. Oo, golem reisler.
Cihan peki onlar bize vuruyor mu? Bence
Golemler bizi vurmuyor. Golemler insan canlısı.
dikkat et, o demirlere gözükme. Sandıkta ne var? Aa et varmış. Gereksiz.
Burası bildiğiniz bir şey. Aha. Abi gene o yaratık.
Ya o yaratık ya. Kalkan al, kalkan al. Kalkan zaten elindeymiş. Uzaktan vuramıyor. Yürü be.
Kör etmese, kör etmese bile.
Üşüdük Can abi, üşüdük şu anda.
Yağmur yağıyor çünkü.
Oo, iyi ki ölmedik. Değil mi?
Çok üşüyoruz. Bir dakika, çok üşüyoruz şu an. Çok üşüyoruz. Sıcak bir yer lazım.
Burada ısınıyor muyuz?
Evin içinde ısınıyor olmamız lazım.
Evet ısınıyoruz Cihan abi. Yavaş yavaş gidiyor ekrandaki şeyler, değil mi Arcı? Şurada biraz ısınalım bence, sonra gideriz. Gitme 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 gitme. Al. Eve niye girmedin abi?
Hiç gelemedim ya. Abi çok güzel.
Herhalde girmeye çalıştın ama giremedin.
Neyse yatalım. Yatamıyoruz ki.
Ya Cihan abi istiyorsan bir G-Bot 1'e geçip şunlara bak. Ne diyorsun? Ya Cihan abi biz o yaratıkları... Ya Cihan abi biz o yaratıkları öldürüyoruz. Onlar niye orada hala, değil mi?
Hı hı.
Biz yaratıkları öldürdük de mi onlar spawn oluyor? Anlamıyorum. Aa Can abi, Can abi, Can abi.
Oha, bu ne?
Anlamadım.
Farklı bir şey yağıyordu sanki az önce.
Aynen. Can abi orada dikkat et. Kuş sesleri geldi.
Kuş onlar işte.
Can abi bizi götüren kuşlar. Aa atımız olsun mu? At var. Hı?
Burası köylerin şeyi herhalde.
Havuç alsana. Atımız olsun mu Cihan abi?
Atla gelemeyiz ki buralara zaten. Buralar bayağı uzak.
Bak.
Deniz falan var ya.
Yani nasıl?
Gelemeyiz buraya atla. Ama güzel mekan burası.
Yani kötü de değil de korumaları olmasa tam olacak.
Çok fazla korumaları var ya.
Yani biz buradan yani kurtulabiliriz de baş edemeyiz. Onları öldür öldür bitmez.
Kesinlikle.
Değil mi arkadaşlar? Öldür öldür bitmez. Yani ben bile çok oradayım. Game mı? Dikkat et de karşına bir şey çıkmasın.
Karşıda yapacak bir şey yok. Ölürüz abi.
Bizim şeyimiz nerede? Biz nerede öldük?
Onu arıyorum. Onu arıyorum şu an.
O yaratık neredeydi ya? Teslim oluyoruz abi desek.
Sen buraya düştün.
Üstünde kaldım.
Evet, kalacağım şimdi ben de.
Kalmayacaksın. Onları kıra kıra gidersin. Toprakları alsana Cihan abi. Onlarla çıkarsın yukarı. Çıkarsın derim. Orayı da kır. Tamam.
Ah, ayağımız kırıldı. Bizim iyilik perimiz nerede? Ya keşke iyilik perimiz buralara gelse. Gelir isterse gelir değil mi Cihan abi? Ama herhalde iyilik perileri çok çok yavaş. Isıralım mı şurada? Alev vardı.
Sıcağız zaten, yanıyoruz.
Nasıl yanıyor? Ha. Oo, kaç. Kaç. Peki bunlar...
Vurmuyorlar yalnız.
Aynen. Herhalde biz vurduğumuz...
Evet.
Aa, iyilik perimiz, iyilik perimiz.
Tamam, şu an iyiyiz zaten.
Ya iyi ki geldi ya. Ben de diyorum keşke gelse. Arkadaşlar biraz önce duydunuz. Keşke gelse dedim. Gelmişler.
Seni duydu kesin, biliyor musun?
Bence de beni duydu.
Oğlum ne güzel yapmışlar buraları. Harika bir mekan.
Aynen. Ben... Aa, şurada ne güzeller var.
Fırın yanıyor ama niye yandığını fırın bile bilmiyor. Neden yanıyorum ben diye kendini soruyor.
Kesin yanıyordur. Ateş gibidir. Aa, bu ne? Niye gidiyor? <laughs> Çok saçma yapmışlar bunu ama. Yani normal masaya koyayım.
Neyse, burayı da ele geçirdik. Bence gayet güzel oldu burayı almamız.
<laughs> Ne oluyor? Heh. Aa, bu kitapla okuyalım mı?
Kırılmazlık.
Veriyor. Bu da aynı şekilde.
Koruma veriyor.
İstiyorsan artık evden çıkalım mı? Ne diyorsun? Ama sandıkların içinde çok da gereksiz şeyler var. Arkadaşlar yarın yeni seriler gelecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.